<clears throat> Saça bak. Birkaç bölüm dizi izledim. İyi ki indirmişim. Keşke daha fazla indirseydim. Çünkü internet yok malum. Walking Dead izliyorum bu arada. Daha önce dokuz on sezon izlemiştim. Baştan başlayayım dedim. İzleyeli bayağı uzun süre oluyor. Şimdi dışarı çıkacağım ama saçımın kurumasını bekliyorum. Duştan çıktım. Şaka yapmıyorum. Normalde her sabah uyandığımda direkt kitap okurdum. Yüzümü yıkardım, sonra kitap okurdum. Hatta bazen yüzümü yıkamadan okurdum. Burada kitabı özlüyorum. Kitap olmadığı için. Okuyasım geliyor. Yanıma kitap getirmedim çünkü çanta zaten yeterince ağır. Bugün çok video çekmeyeceğim. Yarın otostop çekeceğim, o yüzden bugün fazla bir şey yapmıyorum. Sadece işte yemek falan yiyeceğim, çarşıya ineceğim. Burada yemekler pahalı. Bir de çok seçenek yok. Pahalılıktan çok seçenek yok. Sadece çiğ köfte ne var, o da doyurmuyor zaten. Gideceğim. Akşamleyin hiç çıkmadım dışarı akşam olunca. Bir merak ediyorum akşam nasıl görünüyor şehir falan. Ondan sonra direkt yurda gelip yatacağım. Asıl olay yarın. Normalde hiç sivilcem olmaz. Böyle pürüzsüz olur. Çok arada sırada çok az küçük böyle çıkar ama belli olmaz yani, hemen gider. Şu an nedense var. Yani şu anda çok küçük küçük var şu ağzımın yanlarında falan. Niye bilmiyorum. Ne, bakalım bir hafta sonra nasıl olacak acaba? Bir hafta sonra da daha da mı artacak merak ediyorum. Bir hafta sonra veya iki hafta sonra bakalım. Acayip sıcak. Bro, ne haber? Buraya geldiğimden beri hep aynı yerde yemek yedim çünkü orası ucuz diye. Bir de lezzetli. Yurda geldim. Çok bir şey yapmadım bugün. Sadece arka sokaklara falan gezdim. Orayı da çekmedim. Çok ilgi çekici falan değildi. Düz normal yürüdüm yani sokaklarda. Yarın çok iyi bir otostop çekeceğim. Bakalım başıma ne gelecek. Görüşürüz. Acayip mutluyum. İl değiştireceğim. Çok mutluyum abi. Yeni tişörtümü de giydim bu arada. Tek sıkıntı dün gece yine burnum kanadı ve beyaz tişörtün kolu şey oldu. Kan oldu ama yapacak bir şey yok. O muhtemelen çıkmaz. Şöyle çok küçük bir leke vardı, bilmiyorum. Islak mendille bayağı silmeye denedim, çıkmadı. Başka zaman bakacağım artık. Şimdi yurttan çıktım abi, Kastamonu'ya geçeceğim de yolu bilmiyorum. Bir bakacağım haritalara, bulmaya çalışacağım. Yani tabelada yazmıyor. Tabelada e, Kastamonu falan diye bir şey yazmıyor. Bakalım bir kontrol edeceğim. Abi baktım şimdi. Bana diyor ki bu yol uzak diyor. Yani bu yoldan gitme diyor. Senin şu karşıya geçmen lazım diyor. Ama anlamadım. Karşısı da şey sıkıntı ya. Yani karşıya nasıl geçeceğim buradan? Aynen ya, bana o tarafa git diyor. seksen kilometre. Karşıya geçmem gerekiyor şu an. Yurtta çıktığım yerden karşıya geçmem gerekiyormuş. Ben de bilmiyordum. Yolda bakarım demiştim. Şimdi enayi gibi yürüyorum abi. Şu ta üst geçitin oradan çıkacağım. Ya buradan araba bile geçmiyor ya.
Şöyle bir yerdeyim. Araba bile geçmiyor buradan. Acaba ben kendi oluşturduğum yoldan mı gitsem diye düşünüyorum şu an. Benim oluşturduğum farklı yol var. Ha, bir tane araba geliyor. Ya o da dörtlü yakmış, o da kesin sıkıntılı. Arabada sıkıntı var. Nasıl giderim ya? Kastamonu'ya.
Kardeşim kavşağa kadar gitmen lazım. Kavşaktan veya otogardan bineceksin.
Otostopla gidiyor.
Otostopla. Gel o zaman.
Çok sağ ol abi. Gelsin. Abi çok iyi denk geldi. Abi ben bir şey soracaktım. Durdurdum orada hani abi nasıl giderim falan diye daha kolay. Beni haritanın gösterdiği kavşağa getirdi. Buradan daha kolay otostop çekersin dedi. Buradaki arabalar ya Samsun'a gidiyor da Kastamonu'ya. Bakalım alt, alt geçide kadar ineceğim, yürüyeceğim oraya kadar. Ondan sonra ver elini Kastamonu nasip olursa bakalım. Dehşet bir sıcak var. Direkt yüzümü yakıyor. Yüzümü değil her yerimi yakıyor abi. Bir şapka bakacağım Kastamonu'da ya. on dakikadır falan bekliyorum. Biri almıyor. Şey yapacağım. Biraz daha deneyeceğim. Olmazsa bak burası yama. Orada adam hızlı yine çıkıyor abi yine. Orada adam hızlı bir şekilde çıkıyor. Şu aşağı doğru gidiyor. Adamların fren yaptığı yere bakacağım. Arabaların fren yaptığı yere bakacağım. Nerede fren yapıyorlarsa orada otostop deneyeceğim ki belki alma olasılıkları daha fazla olur. Kafa işte. Bana mı? Biri durdu ama bana mı durdu anlamadım. Bakıyorum şimdi. Bana mı durdu mu? Kastamonu. Gerze. Tamam. Taşımanlı'ya kadar gelirdim ya. Abi farklı tarafa gidiyormuş da. Keşke yani benim gideceğim yere biraz gidiyordu. Hatta bayağı gidiyordu. Abi ben yolu bilmiyordum. Yanlış anladım ya. Of. Kastamonu'ya gitmiyor ama onun iki il yakınına gidiyor. İki bölge yakınına gidiyor. Abi almıyorlar. Çanta burada. Keşke o abinin arabasına binseydim. Tam böyle e, hippie gibi bir tipi vardı. Onun ne muhabbet sarardı var ya. Çok fena muhabbet ederdim ona. Köpeği de vardı. Hala aynı yerdeyim. Yürüsem de yürüyemiyorum. Bak iki tane yol var şurada. Yani otostop çekecek alan yok orada. Yürüyemiyorum. Stopa başlayalı bir saat on dakika falan oldu ve ben çok az ilerleyebildim. Hala buradayım. Bir tane dayı var ama. Bakalım. Ben Kastamonu'ya gidiyorum ben. Nereye kadar gideceğiz sen şimdi? Tamam, çantayı alıp geliyorum. Abi dedi ki sen yol altına bırakacağım ya da. Bu tırın duracağım yer dedim içime doğdu.
Ha?
Değil mi?
Dursun ya, bir şey olmadan yol ayrımı ineceğim ya.
Daha var. Ben böyle. Daha daha var. Yedide geldi Cevher. Çimento buluyorsun, kavga ediyorsun, bilmem ne oluyor.
Adam orada parasını kazanıyor, sen izliyorsun.
Ha, adam oradan gidiyor, on iki bin kilometre gidiyor Dubai'ye.
Ha.
Atıyor Amerika'ya tatil yapıyor, sen de burada kavga ediyorsun.
Millet onun istifa etmesini istiyor Ali Koç'un ya.
Ali Koç. O şantiye, Doğuş'un da şantiyesi vardı. Bu aslan.
Ne oldu? Oo, bu ne sıcak. İndim şimdi, Mustafa abi çok kral adam. Beni bayağı getirdi. Bir altmış kilometre falan geldim galiba. Şu an Boyabat'tayım. Şöyle. Şimdi buradan Kastamonu'ya gideceğim. Acayip sıcak. Şapka acayip lazım bana. Bir tane abi beni çağırıyor, bakacağım şimdi. Reis.
Telefonu kullanma şansım var mı?
Efendim abi?
Telefonu kullanma şansım var mı? Babamı arayacağım ben. Benim telefonum
Şu karşıya indim. Mustafa abi. Bana su verdi Mustafa abi. O beni alan tırcı abi. Şimdi Kastamonu'ya gidiyorum ama acayip sıcak. Çok sıcak. Bilmiyorum, inşallah biri alır. Bir altmış kilometre falan geldik. Bayağı iyi geldik ya. Şimdi çok az bir şey yürüyeceğim. Orada otostopa başlayacağım tekrar. yüz on kilometre falan kaldı. Oscar çöllerde. Bu ne sıcak. Bu, bu bana geçen gün şöyle yapıyor. Al abi boş işte, arkan boş görüyorum ya. Al, niye almıyorsun? Şu. Mustafa abimin verdiği su burada. Sağ olsun ya. Beni bayağı getirdi. Bir altmış kilometre falan geldim. yüz on kilometre falan kaldı Kastamonu'ya. Bakalım. Hadi bir araba daha gel. Sıkıntı olan şey yemek de yemedim hala. Bir gevrek yedim sabah işte. Gevrek dedim de yulaf. Lütfen ya. Karşıda petrol var aslında da. Boş ver ya, bir bakacağım bakalım. Otostop çekiyorum, şey yapıyor mesela. Şoför şöyle yapıyor. Hani şöyle yapıyor. Buralardayım diyor yani. Ben farklı bir yere gitmiyorum. Buralardayım diyor. Çok sıcak abi ya.
Oradan buraya geldin. Neyle geldin?
Otostopla.
Kayda mı alıyorsun öyle?
<laughs>
Çapraz şöyle. Ha, o zaman atmasam da olur.
Aynen bura. Abi çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Çok memnun oldum abi. Çok sağ ol. Şu çantayı da alayım. Ay. Kendine iyi bak abi. Hadi görüşürüz. Çok sağ ol. Memnun oldum. Ben çok şanslı bir elemanım. Normalde abi yirmi kilometre falan gidecekti benim olduğum yerden. Buraya yüz on kilometre vardı. Dedi gel ben de oraya gideyim ya dedi. Hani senin muhabbetin sardı falan dedi. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun dedi. Beni ta yurda kadar getirdi. Yurdun önüne kadar. Yurt da burada. Can abi. Seni seviyorum abi. Geldim. O da şöyle. Bu sefer bayağı kalabalık gibi ya. altı kişilik oda var. Kollarım hep yandı. Yüzüm de yandı. Bu sefer normalden daha fazla yandı. Çünkü çok sıcaktı. Şarkı çalıyor ya. Molla'dalarmış herhalde. Nevresim almayı bekliyorum. Ondan sonra dışarı çıkacağım.
Hemen yiyecek misin?
Evet evet. Şöyle bir yer buldum. Hemen marketin yanında. Üç poğaça, iki tane şu içecek. Toplam elli beş lira. Dünyanın en kötü içeceği. Abi otuz kırk dakika yine gittik de ben nereye geldim ya? Şurada bir A V M var. Bilerek buraya geldim. Şehir merkezinin bir tık ilerisinde. Otogar Karabük İstanbul diyor. Bakalım bir A V M'den şapka bakacağım. Abi bu kadar mıydı burası? Ben büyük bir şey bekliyordum ya. Büyük gözüküyordu. Saat Kulesi'nde varmış, bayağı meşhur. Görüyordum internette de şimdi tabelasını görünce bir gideyim bari öyle ya. Bu manzara için değerdi. Karşıda kale var galiba. Acayip yoruldum. Çok fena yoruldum. Bayağı basamak var burada. Şöyle bir manzara var. Bu arada beni alan abinin kafası biraz güzeldi. <laughs> Belli oluyordu konuşmasından, tavırlarından falan. Normalde zaten oraya gitmiyordu yani. Adam beni yurdun önüne kadar bıraktı. Normalde o Hanön diye bir yere gidiyordu. Benim otostop çektiğim yerde yirmi kilometre ileriye gidiyordu ama doksan kilometre daha gitti. Ve beni ta yurdun önüne kadar bıraktı. Çok sağ olsun ya. Şimdi tekrar otobüse bindim, yurdun olduğu yere geldim. Her yerim yandı. Eğer ki bu videoyu birisi izliyorsa like atıp abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.